Ya bir kısım sabotaj, bir kısım nazar çıktı üstad. Empati yapmışım. Yapmamaya o kadar da özen gösteririm halbuki.
Hı hı.
Dediğin gibi bu başımdakiyle şeyim göğsümdeki, şey boğazımdaki kavga ediyor. Çünkü biri fare, biri yarasa.
Oo,
Tabii yarasa boğazımı, göğsümü tutmamış.
birbirlerine
Midede de vardı, rahimde vardı. Bağırsaklarımda düğüm vardı üstad, 3 tane. Bunu da sevgi diyerek açtım.
çok güzel. Çok güzel.
Evliya şey vardı ya, sarı kız. Hı hı, ruhsal rehberimi çağırdım. Çünkü bir tanesi midemdeki çıkmak istemiyor. Şey vardı, küçük şempanzeler, maymunlar daha doğrusu. Çıkarttık zorla, işte ormana saldık hepsini. Sonra şimdi o ruhsal rehberimden yardım istiyorum. Yaradan'dan da şifalanmayı. En sonunda başımdan şey döküldü. Bir ayak ucumdan çıktı işte. Akıttılar bir şeyler. Evet, diz kapaklarındaki bu merdaneyle hani eze eze çıkarttım. İkisini de yılanlar büyümüş üstad. En sonunda küçüldüler. Küçük bir solucan gibi oldular. Yalnız sol ayağımda bir demir bir şey çıktı. Hani böyle bir hani savaş kırıntısı gibi üstad. Sanki mermi yemişim, kurşun yemişim gibi.
Hı hı.
O neydi bilemedim. Atalardan deyince o çıktı.
Çok güzel.
Atalar. Evet, o da çıktı. Başka ne olmuştu? O kadar güzel şeyler yaşadım, yaptım ki üstad. Yani hatırladığım kadarıyla bunlar.
Şifa olsun.
Evet.
Şifa olsun.
Şifa olsun. Çok güzel. Ha, güller ektim üstad. Güzel çiçekler ektim. Yaşam odama işte. Yani güzeldi hepsi.
Şifa,
Hatırlayamıyorum çoğunu. Aklıma gelince hatırlarım. Evet, şifa olsun üstad.
şifa olsun.
Herkese.
Düğüm yoktu benim bağırsaklarımda.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Hayvan dahi çok azdı.
Evet yani pek hayvan da şey yapmadım. Bir sincap gördüm ondan sonra.
O da seni neşeli yapmak.
<laughs> Nefs yılanlarımı da ben de nefs ve ego onları kusturdum. Onlar da ilk başta benim de böyle bir kalın kalın gibilerdi. Sonra küçüldüler. Aynen şey gibi, beyhan gibi, solucan gibi kaldılar. Geri koydum. Ondan sonra da bu şeyi böyle güzel arındırdım. İşte rahim, mide, bağırsak falan oraları da temizledim. Güzel oldu yani üstad.
Şifa olsun. Alanın parlıyor.
<laughs> Teşekkürler.
Şifa olsun.
Evet. Sırtımda çekirge kocaman. Bedenimin içerisinde ejderha.
Peki bu çekirge sana özdeşleşiyor mu? Yani böyle sıçrayıp duruyor musun sağdan sola her yere?
Evet.
Devam.
Bedenimde ejderha vardı.
Güzel.
Beynimde örümcek.
Ejderhanın rengi neydi?
Yeşil ve sırtı tırtıklıydı şöyle göremiyorsunuz. Yani sırtında da balık şeyi gibi tırtıkları vardı.
Tamam.
Yüzgecindeki gibi. Şöyle içimde Yüzüyordu yani. Beynime kadar gidiyor, geri geliyordu.
Tamam.
Beynimde tarantula vardı.
Güzel.
Göğüs kısmımda yılan ve yarasa vardı.
Tamam.
Hamam böceği vardı göbeğimde.
Hı hı.
Kocaman hamam böceği. Ve bir sürü balıklar vardı. Siyah balıklar. Bir
Balıklar canlı mıydı? Ölmüş müydü?
canlıydı hepsi. Ben onları ormana yollarken de böyle o denizdeki balık sürüsünün birleşip oluşturduğu girdap gibi girdapla gittiler hepsi.
Çok güzel.
Örümcek çıkmak istemedi.
Hı hı.
Çıkmayacağım dedi. Ayaklarını geçirdi. Rehberimden yardım istedim. Dedim bunu yapmıyor ama çok güzel yapışmıştı şöyle kancalarıyla.
Hı hı.
Sonra kendini sev dedi ve gitti. Yani kefareti sevgiydi.
Evet. Ejderha gitti mi?
Yok, ejderha duruyor galiba. Onun gidişini görmedim.
Tamam.
Diğerlerinin hepsinin gittiğini gördüm. Ejderhayı görmedim.
Peki. Bugün bana söylediğin şifa çalışmasını yapan sen misin? O ejderha mı?
Ejderha galiba.
Tamam. Cevabını aldın.
Aa, tamam. Teşekkür ederim. Dizlerimdeki nefis ve egom, benim gördüğüm yılan çok büyük bir yılan değildi ya da kuyruğunu içeride bir şeylere dolamıştı.
Hı hı.
Ben yarısından itibaren gördüm. Yani şöyle bir iki karış kadar ama kalındı. Kafası çok büyüktü. Evet, beyaz bir şekilde kustular. Sonra böyle ikişer avuç yılanları aldım, gömdüm. Sonra kapattım onları. Arınmamı yaptım, yıkadım odaları, hepsini, iç organlarımı ve son nefes çalışmamda da rehberime teşekkürümde de yıldızlar pırıl pırıl, rengarenk yıldızlar parlıyordu. Işıl ışıl oldu.
Harika.
Efendim, teşekkür ederim.
Harika. Sağ olsun.
Teşekkür.
Sümeyye.
Merhaba Üstad.
Selam.
Ben hayvan olarak kuş gördüm sadece. Yani sadece kuş görmek istedim belki de. Kuş.
Sorun değil.
Hı hı. Kuş vardı sadece. Söylediğiniz yerlerde.
Kuşlar neredeydi? Kalbinde mi? Kafanda mı?
Yani söyledikçe her yerde vardı.
Hepsi kuş muydu?
Hı hı.
Harika.
Ondan sonra söylediğiniz gibi yardım da alarak çıkarmaya çalıştım hepsini. Yılan, dizdeki yılanlar da dediğiniz gibi çıkarmaya çalıştım. Ondan sonra son kalan kalınlığını kadar diyebilirim. İki parmak falan, iki üç parmak kalınlığında falandı.
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum. Bağırsaklarda da tıkanıklık vardı. Orada vardı. Yani nedense iki yerde düğüm olduğunu hissettim. Ama ya da öyle olmasını istedim mi? Tam bilmiyorum.
Ellerini karnına koy bu gece. Ayetel Kürsi oku. Çünkü bağırsaklarında hala tıkanıklıklar var.
Hı.
Hissettiğim oydu. O komutu verirken de seni fark ettim. Ayetel Kürsi okuya okuya karnını ovala. Hani sevgi verirsin ya, hamuru üstünü yuvarlarsın veya hani göbeğini seversin gibi diyeyim.
Tamam.
Ayetel Kürsi okuya okuya bütün bağırsaklarındaki düğümleri tamamen çöz.
Hı.
Çok fazla düğüm var.
Tamam.
Biraz daha çalış o konuya. Onu hissediyorum. Evliyandan da, ruhsal rehberinden de yardım iste.
Tamam.
Ayetel Kürsi o konunun birebir çözümü.
Tamam.
Artık şöyle söyleyeyim sana. İç sesin tamam yeter. Hepsi açıldı deyinceye kadar yap.
Tamam.
İçinden o uyarı gelir sana.
İnşallah. Tamam.
Devam.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Şimdi ben şeyde maymun gördüm, papağan gördüm. Maymunu beynimde, zihnimde gördüm. Kalbimde de papağan gördüm. Koala gördüm. Koala ve papağan. Sonra organlarımdan filler, zürafalar, böyle farklı farklı hayvanat bahçesi gibi bir usta gördüm. Dizlerimdeki yılanların merdaneyle böyle baklava açar gibi aşağıya doğru kusturdum. Sonra
Hangi yılanın büyüktü? Ego mu, nefis mi?
sağ daha büyüktü sanki.
Nefis.
Evet ama neredeyse eşit gibilerdi üstad ya. İkisi de eşit gibiydi. Yok ya şeyde ego da değil.
Tamam. Ne kadar büyüklüğündü? 1 metre, 2 metre, 3 metre.
Kalınlığını hatırlıyorum üstad. Kalınlık olarak öyle ayak bileğimden birazcık daha kalındı.
O yılanları çıkaramıyorsunuz arkadaşlar. Nefis ve egoyu tamamen çıkaramıyorsunuz. Geri mutlaka olmak zorundaymış her insanda. Anca içini kusturabiliyorsunuz. İçini boşaltabiliyorsunuz.
Üstad toprağa doğru sanki şey yapar gibiydi böyle. Toprağa doğru akar gibi gördüm. Böyle toprağa doğru sanki gidiyormuş gibi.
Tamam.
Sonrasında siz şey deyince yok bunlar tamamen gitmiyor, siz kusturmanız lazım deyince sonra toprağa doğru kusup küçülüp tekrar dizime girdiğini gördüm böyle. Minik kurtçuk gibi.
Çok güzel. Çok güzel.
Sonra şeyleri bağırsaklarımın düğümlerinin açıldığını gördüm. Çok rahatladım. Açıldıkça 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 böyle Allah'ım sanki kalbimdeki düğümler de açılıyormuş gibiydi. Midem keza öyle midemdeki o şeyi kırdık ya üstad plakları hazmedemiyor.
Evet. Duygu plan.
Uyku plağını. O da çok rahatlattı. Ama bağırsaklarımın açılması, o düğüm düğüm de bazı yerlere böyle şey dans eder gibi açıldı. Kendi etrafında dönerek düğümler açıldı ve ferahladığımı gördüm orada. Üstad diğer tarafları hatırlamıyorum. Uyumuşum ama bugün en fazla gittiğim gün bugündü diğer meditasyonlara göre.
Çok güzel. Şifası.
Teşekkür ediyorum Üstad.
Ben ellerimle üzerini taradım. Gözlerime şey yaptım, dokundum. Ondan sonra onlar gözlerim bayağı rahatladığını hissettim. Daha sonra hayvan dediğiniz kedi vardı. Başka bir şey hissetmedim. Kedi gitti mi gitmedi mi orayı da hatırlamıyorum. Beynimin fermuarını açınca orada bir şey vardı. Böyle büyük bilye gibi bir şey.
Hı hı.
Onu aldım. Yani ben orayla uğraştım.
Baskı mı yapıyordu? Baskı mı yapıyordu o bilye?
İşte hani hayvan değil de bilye gibi bir şey vardı böyle dedim bu ne? Ondan sonra onu çıkardım oradan.
Güzel.
İşte şey yaptım oraya, kevser suyuyla yıkadım falan diktim. Sonra şey yaptım, fermuarı kapattım ama bir hayvan yoktu. Yani sadece kedi var.
Güzel. Güzel.
Kedi ne? Kedi ne üstad? Üstad ormana gitmedi herhalde o <laughs> kalsın.
Kedi seni besliyor mu?
Sağ olsun.
Kediden besleniyor musun?
Nasıl usta?
Kediden besleniyor musun? Kedi senden besleniyor mu?
Yani ben kediden besleniyorsam o zaman bu durumda iyi bir şey. Kedileri zaten ben besliyorum.
<laughs>
Sırtımda ayı vardı. Evet, aynen.
Oo, oo.
Göğsümde horozla şey vardı ya. Kurt ama daha çok kurt etkiliydi. Başımda da güvercin vardı. O kurt güvercin çok ürkütüyordu, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Göbeğimde örümcek, rahmimde de akrep. Ama bu yani hepsi mesela ormana arkasına bakmadan kaçar gibi gitti ama bu akrep ölü müydü neydi bilmiyorum.
Hı
Hani yine ormanın içine koydum ama öyle hareketsizdi.
hı. Uykudadır. Kış uykusundadır.
Yani bilmiyorum ama o kaçmadı bir türlü de orada durdu öyle. Ölü mü diye hatta içimden böyle bir geçirdim, ne olduğunu anlamadım. Diz kapaklarım her ikisi de şu an ağrıyor. Özellikle sol diz kapağı ve sırtımda ayı gitti herhalde, o boşluk mu <laughs> ne olduysa bilmiyorum. Diz kapağımdaki iki tane yılanı işte kusturdum. Birinde yeşil, öbüründe sarı zehir böyle aktı. Diğer küçük yılanları onları da oraya aynı kuyuya attım. Kapattım üstlerini.
Harika.
Böyle gördüm bu şekilde.
Ayı neydi biliyor musun? Ayı senin kendini zayıf hissedip güçlü olma çaban.
Neydi usta? Hmm.
Yani orada ayı gördük. Ayı nedir cevabı? Senin güçlü olmaya ihtiyaç, kendinde güç araman. Hani o arzun, o isteğin aslında.
Hı hı. Belki de.
Yaradan'a bağlan. En güçlü sensin.
Hayvanlardan vücudumda yılan çoktu. Yılan, beynimde de çok çok karınca ve böcek vardı.
Harika.
Siyah siyah böcekler vardı beynimde. Onları hepsini dışarı attım. Bir ordu şeklindelerdi.
Hı hı.
Hepsi gitti böyle. Bağırsaklarımda düğümler çoktu ve o da Ayetel Kürsü dediğinizde içimden okudum o an. Şimdi biraz daha rahatım. Bağırsaklarım. Şişkinlik geçti yani. O şişkinlik vardı başlamadan önce meditasyona.
Evet.
Geçti yani.
Hı hı.
Rahatlama oldu. Bir ağrı girdi, anlatamam. Odaklanma.
Sorun yok.
<laughs>
Devam. O kadar karınca böcek olunca normal.
Evet, onlar gittiler. Hepsi sanki kafam yarala.
Peki. Zehra, şimdi sana bir soru soracağım.
Evet.
Hiç düşünmeden evet hayır de.
Evet.
Hiç düşünme.
Okey.
Anlamaya bile çalışma.
Okey.
Bu karıncalar, kurtlar kimden geldi sana?
Bilmiyorum.
Bunlar sana mı ait?
Hayır.
İşte kimden geldi? Onu fark et. Evden biri mi?
Evet.
Eşine mi ait?
Hayır.
Oğluna mı ait?
Evet.
Komşuna mı ait?
Hayır.
Daha fazla soru sormuyorum. Yeter.
Okey.
Bunu neden yap biliyor musun? Her zaman, her şeyde yapın bunu. Çoğu şey size ait değil. Empati yapıyorsunuz. Gerek yok.
Doğru.
Beyhan'ın demin söylediği cümleyi kendine sen de söyle. Bedenim, beden görevliyim. Artık empati yapma, kapat, yeter.
Yeter.
Empati yapma. Empati duygumuzu açmamız gereken an olduğunda söyleyeceğim.
Tamam.
Bir de sol bileğini tut. Sağ elinle sol elinin bileğini tut.
Sol elimden sağ bileğim.
Sağ elinle sol elinin bileğini tut.
Hı hı.
Bileği tuttuğunda en içte kalan parmağının olduğu bölge, üst bölge.
Evet.
Bir üstü yani.
Evet. Evet.
Orada baş parmağınla oraya bastır. Orada acıyan yer var mı?
Evet.
İşte o acıyan yere Ayetel Kürsi. Ta ki o acı tamamen bitince.
Tamam.
Ama bunu yaparsın. Bu ödev sana.
Tamam.
Şifa.